Tomris Lila, o da ne? Aa, sakızların mı var senin? Çok güzelmiş ya. Bakayım. Gördünüz mü?
Pembe renk var içinde.
Evet, her renk var. Deneyelim mi bunları? Ama Tomris Lila bir şey söyleyeyim mi? Bunlar sihirli sakızmış. Baban öyle söyledi. Satan amca öyle söylemiş. Bunlar sihirliymiş. Sihirlerine bakalım mı neymiş ne değilmiş diye.
Evet.
Tamam. Aa, ama açılmıyor bu. Aa, sihirli olduğundan mı acaba? Bir türlü açılmıyor. Tomris ile başka çaremiz kalmadı. Bununla yapacağız, tamam mı?
Şekerler kurulursa.
Kırılmadan yapacağız. Dikkatlice yapacağız, tamam mı? Bir, iki, üç.
Üç.
Aa, yine olmadı ya. Bu çok sihirli. Bir daha sayalım mı?
Evet.
Bir. Biraz daha hızlı vurmamız lazım.
İki.
Bir, iki, üç.
İki.
Oo, Tomris ile hepsi döküldü. Emin misin? Dur. Hangi renk o? Adın gibi lila.
Mor.
Evet, mor ve lila karışımı bir şey. Tomris Lila, bak bunlar çok sihirliymiş. Dikkatli ye anneciğim, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Çok dikkatli ye, tamam mı? Atıyor musun ağzına? At bakayım. Eyvah arkadaşlar, çok korkuyorum. Acaba ne sihir olacak? Çiğnemeye başladın mı? Bakayım. Arkadaşlar hepsini çiğniyor, gördünüz mü? İnanmıyorum, ben çok korkuyorum.
Bir şey olmaz.
Ay. Çiğne bakalım birazcık daha, bakalım ne olacak. Çiğne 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 çiğne. Tomris Lila ne yapıyorsun? Dur. Ah, ay arkadaşlar, Tomris Lila çıldırdı. Sakız onu çıldırttı. İnanmıyorum. Tomris Lila sakız mı yapıyor bunları sana? Tomris Lila kim yapıyor bunları? Dur. Çıkar kızım anneciğim, çıkar ağzından sakızı, çıkar. Çıkar çıkar çıkar. Arkadaşlar çıkardık sakızı. Şimdi Tomris Lila başka bir renk deneyecek. Tomris Lila hangi renk? Yeşil mi deneyeceksin?
Evet.
Eyvah, ya yine bir şeyler olursa, az önce çıldırdın. Ya bir daha çıldırırsan? At bakalım ağzına. Çiğne bakalım. Eyvah. Şimdi de bunu çiğniyor. Dur yavaş çiğne, yavaş. Ne oluyor? Yine mi çıldırıyorsun? Arkadaşlar yeşil de çıldırttı onu. İnanmıyorum. Bu sakızların sihri bu muymuş ya? Tomris Lila şimdi hangisini alacaksın? Pembe. Tamam at. <gasps> Tomris Lila, kırmızı sakız senin karnını mı şişirdi? Karnın mı ağrıyor? Çok mu ağrıyor? İnanmıyorum. Karnı kocaman oldu arkadaşlar. Çıkar kızım sakızı ağzından, çıkar. Çıkar. Şimdi hangi rengi istiyorsun? Bırak giden gitsin, bırak, yenmez o, pis olmuştur.
Şimdi sarı. Bakalım sarıda ne olacak arkadaşlar? Ay, sarı sakız ağzından çıkıyor.
Yakaladım.
Yakaladın mı? Tamam. Hadi bakalım. Bu ne yapacak? Dur bakalım. İnanmıyorum. Kaşındırdı mı Tomris Lila bu sakız da seni? Sihri demek ki bu. Çıkar çıkar kızım. Çıkar. Tomris Lila şimdi hepsini mi yiyeceksin? Yavaş dur. Yeme hepsini. Eyvah. Tomris Lila nereye gittin? Tomris burada mısın? Tomris neredesin anneciğim? Eyvah! Bütün şekerlerin hepsini aynı anda yedi. Bu şekerler, bu sakızlar sihirli. Hepsini birden yedi ve Tomris Lila gitti. Tomris Lila neredesin? Tomris Lila neredesin?
Buradayım anne, buradayım anne, buradayım anne, buradayım.
Göremiyorum seni. Neredesin ya? Hani nereye gittin?
Buradayım.
Yoksun.
Buradayım, buradayım, buradayım.
Tomris Lila hiçbir yerde göremiyorum seni ya. Neredesin? İnanmıyorum. Tomris Lila çıkar çabuk ağzından o sakızları. Çabuk sıkar hepsini. Oh! Çıkardın değil mi sakızları? İnanmıyorum. Hepsini birden yiyince hepsi şey, seni kaybetti. Görünmezlik sihiri yaptı.
Anne bunu yiyeceğim. Bir tane.
Dur bakalım, yeme hepsini. Bakalım hepsi neymiş. Arkadaşlar bunlar Tomris Lila'yı bir anda çıldırttı. Koltuğun üstüne çıktı. Koltuğun üstüne zıplamaya başladı. En son bir tanesini yedi. Onda karnı şişti. Balon gibi oldu. Beyaz bir balona dönüştü karnı. Sonra hepsini birden yiyeceğim dedi. Hepsini birden yedi ve görünmez oldu arkadaşlar.
Anne ben buna.
İnanmıyorum. Bu ve bunun gibi videoların devamını istiyorsanız kanalımıza gelip abone olmayı unutmayın.